Son dönemde aslında kasklı motosikletli saldırılarla öne çıkan ve bahsettiğimiz Barış Boyun ve Daltonlar çetesine yönelik yeni gelişmeler var. Kuyu otuz altı operasyonları gerçekleştirildi ve yüz altmış altı kişi yakalandı bu operasyonda. Yakalanan şüphelilerin ise yüz kırk yedisi tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Kuyu otuz altı operasyonuyla Barış Boyun ve Daltonlar çetesine darbe vuruldu. yüz kırk yedi kişi tutuklandı.
Yaş arası gençleri
Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri İstanbul başta olmak üzere ülke genelinde ve uluslararası alanda faaliyet gösteren Barış Boyun'un yönettiği Boyun grubuyla Berat Can Gökdemir'in liderliğini yaptığı Daltonlar Suç Örgütü'ne operasyon düzenledi. Kasten öldürme, kasten yaralama, yağma, silah ticareti, uyuşturucu madde imal ve ticareti gibi çok sayıda suça karışan şüphelilerden yüz altmış altısı düzenlenen operasyonla yakalandı. Aralarında Barış Boyun'un eşi Ece Boyun'un da bulunduğu yüz kırk yedi kişi tutuklandı. on dokuz kişi hakkında ise adli kontrol kararı verildi. Hakkında kırmızı bültenle yakalama kararı bulunan Barış Boyun geçtiğimiz aylarda İtalya'da yakalanarak tutuklanmıştı. Daltonlar Suç Örgütü'nün lideri Berat Can Gökdemir ise yakalandığı Rusya'da cezaevinde bulunuyor.
dair çok sayıda.